Erkeklerden bir kişi gelsin de böyle sağlam.
Tamam. Tamam.
Hiç karşıma ben. Pınar sen teslim. Yanlardan tutarsınız şimdi.
Yok, sadece işimiz sıvı başladı.
Yanlardan tutarsınız. Bırakın siz bırakın tamam.
İbrahim abi seni çok seviyoruz. Görüşeceğiz yakında.
Ön tarafa geçelim. Buraya değil de.
Murat Bey'le konuşalım.
Çok hassas. Şu an çok hassas.
Ekranları başında internetten izleyen bütün dostlarımıza, bütün dinleyenlerimize merhaba demek istiyoruz. Sonra bu sahnede bizimle birlikte olan müzisyen arkadaşlarımıza, korocularımıza teşekkürler ediyoruz. İsterdik ki bugün Yenikapı Meydanı'nda milyonlarca yürek bir arada olalım. Belki fiziken bir arada değiliz ama biliyoruz ki biz yine hep bir aradayız, omuz omuzayız, yan yanayız.
Gelin canlar bir olalım, münkire kılıç çalalım. Gelin canlar bir olalım, münkire kılıç çalalım. Hüseyin'in kanını alalım, Hüseyin'in kanını alalım. Tevekkeltü talallah, tevekkeltü talallah.
O meydanlara, o Türkiye'nin en büyük stadyum konserini yaptığımız o stadyumlara yeniden, yeniden çıkacağımıza söz veriyoruz.
Özü öze bağlayalım, sular gibi çağlayalım.
Hepinizi buradan yürekten selamlıyoruz.
Özü öze bağlayalım, sular gibi çağlayalım.
Teşekkür ediyoruz.
Bir yürüyüş eyleyelim, bir yürüyüş eyleyelim. Tevekkeltü talallah, tevekkeltü talallah.
İnsanları çok seviyoruz. Ezilen hakları, dünya haklarını çok seviyoruz. Ve o anlamda yaşamayı istiyoruz. Ama devrimciliğimizin bedeli olarak önümüze getirildiğinde de hiçbir şekilde canımızı vermekten ya da sakatlanmaktan çekinmiyoruz. Yaşatılabilecek bir insanım. Yaşaması gereken bir insanım. Ama devletin bu tavrını devam ettirmesi benim ölümümün her an, her geçen gün yaklaştığında bir ifadesi oluyor. Şimdi buna insanlar izin vermemeli, ben değil. Devlet bu bedeli bizden istiyor. Yani şu saatten sonra bizim hiçbir koşulda eylem bırakmamız söz konusu değil. Ama şeye katılıyorum. Evet, ölümlerimize seyirci olunmamalı, tanık olunmamalı. Yani bizim ölümü göze almamız ayrı bir şeydir. Ama bugün bir an önce çözüme gidilmelidir. O insanlar o gayret içinde olmalıdır. Yoksa demin de söyledim, yaşamayı çok seviyorum.
Yaşamak istiyorum. Yani mücadeleyi de sürdürmek istiyorum. Ama Türkiye koşullarında devrimci olmanın bedelleri çok ağır. Ölümü göze almadan, bir takım sakatlıkları göze almadan devrimcilik yapamazsınız. Ve sevdiklerinizi ister istemez feda ediyorsunuz. Çünkü bir hak gerçeği var. Yani bir çocuklara mutlu bir dünyayı armağan etme gerçekliği var. Bu anlamda bireysel sevgilerinizden, bireysel tutkularınızdan fedakarlık yapmak zorunda kalıyorsunuz. Kolay değil tabii ki, zor bir seçim. Ama demin dediğim gibi, yani mücadeleyi sürdürmenin, kazanmanın başka bir yolu yok. Fedakar olmak zorundayız.